Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile videoların haricinde Call of Duty Mobile'de Battle Royale modunda oynayacağız sevgili arkadaşlar. Solo modda FPP olarak arkadaşlar güzel bir video olacağını düşünüyorum. Daha önce oynamışlar biliyordur <laughs> bu oyunun nasıl bir şey olduğunu. Şu an benim açtığım 6 tane özellik var. Gözcü, palyaço, sıhhiyeci, ninja, muhafız ve tamirci sevgili arkadaşlar. Ben buradan sıhhiyeciyi seçeceğim. Çünkü cana ihtiyacım olacak. O yüzden can basmak bu oyunda önemli. Sürekli bir fight içindesin çünkü. Sürekli savaşıyorsun. Sürekli böyle bir aksiyon içerisindesin. E tuşum sürekli açık olması lazım ki kendime can basmam lazım arkadaşlar. Sürekli dediğim gibi E tuşumuzun açık olması lazım. Fight yapacağız. Şimdi 20 saniye sonra arkadaşlar uçaktan atlayacağız. Şimdi uçağımıza dönelim. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler. Beğenirseniz eğer like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Farklı içerik, farklı konsept. Unutmayın ki PUBG Mobile içeriklerimiz devam ediyor. Evet sevgili dostlarım, uçakta 100 kişi var. Gördüğünüz gibi bütün uçaklar uçuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yaklaşık 10 tane helikopterle birlikte uçan uçağımız var. Şöyle ben direkt aşağıya doğru çakılıyorum. Güzel bir loot yapıp direkt fightlarının içine. Oyunda farklı farklı boss modları falan var. Şuradan aşağıya doğru kayıyoruz. Lootlarımızı yapıyoruz. Evet. Yeleğimizi de aldık. İkinci silahımız olarak pompalı var. Adam geldi. İlk killimizi bu arada bu alanda çıkarmış olduk. Adamın elindeki silahlar da fenaymış yalnız bu arada. AK-47 bulmuş o da, mavi AK. Şöyle, evet, şu an E tuşumuz da doldu. Oyunun başında söylediğim gibi sıhhiyecinin olma avantajı direkt fight esnasında baktığınız canınız gidiyor. Direkt E tuşuna basıp sevgili arkadaşlar canınızı fullleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, size bir şey göstermek istiyorum burada. Şu scope'u açtığım yerde şu alandaki yere gideceğiz şimdi hep beraber. Orada boss çıkıyor. O boss'u öldüreceğiz. Güzel itemlar veriyor orada. Boss'u öldürmek de güzel. Hem fight da orada güzel oluyor. Şurada ne varmış? Pembe olan yerde. Şu pembe olan yere önce bir gidelim bakalım. <clears throat> Bu vinçler yardımıyla
Airdrop has been delivered.
hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Oyunu ben daha tam çözemedim. Bu oyunu oynayan arkadaşlar varsa yorumlar kısmında lütfen oynanışla ilgili bana biraz bilgi verirse, yapılması gerekenlerle ilgili açıkçası güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle hızlı bir şekilde şu pembe yanan yere gidip orada ne var bakmak istiyorum. Hem öğreniyorum bu şekilde. Daha önce oynadım ama bu kadar detaylı bir şekilde değil. Ha.
Skill chip ready for upgrade.
Ne çıktı? Bunlar ne? Sınıf sürücüsü. Ne işe yarıyorsa bunlar. Adam geldi. Bot mu bunlar? Bilmiyorum da. Bu arada susturucu bulmuşum. Güzel. Silah değiştik. Evet. Adam var. Botun bulunduğu bölgedeyim şu an. Burada sniper kullanımı çok zor ya. Uff, riskli atış ve ben öldürdüm. Abi. Canım çok az. Acilen can basmam gerekiyor. Kullan şunu. Şu şeyi öldürelim abi. Şunu öldürüp silahlara bak. Bunun da 50 mermisi var, güzel. Kasapmış lan. Senin her yerin kasap olsa ne olur lan? Allah Allah Allah, kaçıyor. Topuk topuk topuk.
Airdrop has been delivered.
Mermi bitiyor ha şişacı.
Stay put and give yourself treatment.
He, kendime cam bölgesi oluşturuyorum burada. Gel babacım.
Chip terminal is almost ready.
Evet. Oo, bir dakika. Turuncu AK117 çıktı. Bunu oynayacağız tabii ki. Savaş bombasına ihtiyacım yok. Başka neler çıktı abi? Bunlar neymiş? Yelek. Süper. Kask var mı?
The safe zone is collapsing.
Tamam, yelek. Tamam abi. Yürü. Turuncu çıktı abi. Bu arada bu silah yeşil. Alan ne kadar? O alan çok uzak. Hemen alana koşturmam lazım. Alan da gelmeye başladı. Muhtemelen alanda ölebilirim. Şu adamın lootuna da bakacağım bir.
Bu oyunu 36 kişi kaldı. Win yapmaya çalışacağız inşallah. Adrenalin basalım. Adrenalin basınca uçuyoruz herhalde. İlginç. Hadi safe'te görüşürüz. Bakalım oyunun sonunu merak ediyorum. Oyunda size boss'u gösterdim. Karakterimin sıhhiyeci... Göster bakayım. Of ya. Nasıl kaçırıyorum bunları ya? Arkadaşlar kullanması sniper'ı gerçekten çok zor. Elimde bu arada AK-117'nin turuncusu vardı. O adamın bana bir şey yapma ihtimali sıfırdı yani. 5 kilomuz olmuş. Böyle yukarıya doğru hareket edelim. Alana gene bayağı uzağız. Koşturacağız mecbur. Ama şu önümüzdeki adama dikkat etmemiz gerekiyor. Nerede o adam? O adam alana koşturdu bence. Aha drop var burada. Of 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 of. Felç eden bir yıldırım salar. Sniper yerine bunu alayım abi. Wow, bununla bir kili alırız ya. Bu arada sırt çantası dolu diyor da ne var abi sırt çantamızda?
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Yelek zırh dayanıklılığım tam kapasitedeymiş. Bu ne? Bunu at. İşimize gelme. Bu ne? Patladığında duman perdesi. Sisi de at. Bu ne? Gaz. Bombaya ihtiyacımız yok ya burada. Oo.
The safe zone is collapsing.
Bot mu bu? Sanırım bottu. Hemen bir adrenalin basalım. Bu arada canım 125 oldu. 12 kişi kaldı. Oo, sağlam bir adam var burada. Gördüm.
Oo, süper oldu bu. Bu oyuncuydu bu arada. Bot falan değildi. Onu öldürmemiz çok iyi oldu. Bu elimdeki yalnız öteki silah hiç işe yaramıyor ya. Şu adamın lootuna bak. Şu adamın lootuna bakalım. Ne varmış bunda? Lotus çıktı. Asma normal mi? Bence değil yani. Güvenli bölge 30 saniye diyor. Okey. Bu arada kas.
Chip terminal is almost ready. Only two players left. Almost there.
Çocuğu da öldürdük abi. Kaldı 2 kişi. Evet, 1 vs 1. Acaba bir önceki videomda PUBG Mobile videosundaki gibi mi olacak bu?
The safe zone is collapsing.
Bunun kendinden su kapı var değil mi? Aynen. Neredesin kardeş? Umuyorum ki bir yere yatmıyordur. Oyunun sonları hep böyle heyecanlı olmuştur. O da bana bomba attı lan. Gördüm galiba. Adam değilmiş lan o. Biz de sıkıyoruz mal gibi. Aa, geliyor. Let's go! Turuncu AK117 ile sevgili arkadaşlar 9 kill'le süper bir win geldi. Çok güzel bir win'den. Çoğu bottu ama olsun. İlerleyen zamanlarda seviyem arttıkça bunlar her birisi daha farklı olacak. Emin olabilirsiniz. Benim için güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer like atıp abone olmayı kanalıma unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.